Gelişen teknolojiyle birlikte harp sahasındaki tüm dengeler değişti. Artık savaşın kaderini milyonlarca dolarlık uçaklar ya da tanklar belirlemiyor. Yeni dönemin en kritik öğelerinden biri dronlar. Türkiye'nin bu alandaki başrol oyuncularından biri olan Skydagger'ın üretim tesisini ilk kez ve sadece T R T Haber görüntüledi.
Skydagger'ın kuruluş amacı sürdürülebilir hafif platformlar, yani kamikaze drone sistemlerini sahada askerin elini kolaylaştıracak sistemleri geliştirmek. Amacımız bu sistemlerin çok daha kolay, basit kullanılması. Ülke olarak gayet önde olduğumuzu hissediyorum ve net bir şekilde görüyorum. Çünkü Avrupa'da gittiğimiz bir takım firmalarda henüz tasarımların olduğu, sistemlerin daha geliştirilmediği, hatta yatırımcı bulurlarsa bunları geliştirdiklerini söylediği kişilerle hep temasımız oldu. iki bin yirmi yedi yılında Türkiye F P V drone ve bu tarz küçük platform sistemlerle ilgili bir merkez olacak. Çok ciddi ülkeler, yani gözümüzde çok büyüttüğümüz ülkeler bizden talepte bulunacak, Ankara'nın kapısını çalacaklardır. Biz dolayısıyla taleplere yetişebilmek için ilk başladığımızda biz yıllık otuz bin adet hedeflemiştik. Şu anda biz onu dörde katlamaya çalışıyoruz. Bu sene iki bin, yani iki bin yirmi beş sonu iki bin yirmi altı başında da T S K envanterine girdik, adım attık.
Baykar'ın herhangi bir piste ihtiyaç duymadan dikey iniş kalkış yapabilen platformu Kalkan DİHA'yı biliyorsunuz. İşte SKYDAGGER, Kalkan DİHA'dan bırakılabilen dronlar da üretiyor. Bu da menzil kısıtlamasının büyük oranda ortadan kalkması anlamına geliyor.
Biz Baykar'la beraber yaptığımız ortak çalışmada Kalkan DİHA'nın altına SKYDAGGER dronlarını yerleştirip hem bizim mesafelerimizi arttırmayı hem de Kalkan DİHA'nın kabiliyetlerini yükseltmeyi hedefledik. Bu sayede gördük ki Kalkan DİHA'yı alan bir ülke SKYDAGGER ürünlerinden alırsa eğer faydalı yük olarak istediği anda istediği mesafeye görev yapabilecek cihazlar elde edebiliyor. Yakın gelecekte de T B iki, T B üç, Akıncı, Kızılelma gibi platformlarda da kullanılması mümkün. Sabit kanatta da arka planda yaklaşık dört aydır bir çalışmamız söz konusuydu. Onun neticesinde şu anda bir tane ürünümüz hedef kitleme, G P S noktasına güdümlenip oraya vurma ve gerçek patlatmayla testimizi başarıyla sonuçlandırdık. İki tane daha sabit kanat ürünümüzle beraber toplamda üç tane sabit kanat İHA sistemi, beş tane de Döner kanat drone, kamikaze drone İHA sistemi ortaya çıkacak. Sabit kanatlardaki amacımız bizim farklı mesafelerde ürünler geliştirmek. Yani drone sistemlerimiz bizim on beş kilometre çapta etkili. Sabit kanatlarda bu çemberi yirmi beş, elli, yüz kilometrelere taşımaktı. Şu anda ürün konseptlerimizi de bu şekilde geliştiriyoruz.